Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından otuz sekiz bin artçı sarsıntı yaşandı. AFAD Deprem ve Risk Azaltma Genel Müdürü Orhan Tatar, altı Şubat'ta yaşanan Kahramanmaraş merkezli depremlerin birçok ili etkilediğini anımsattı. Bölgede artçı sarsıntıların sürdüğünü belirten Tatar, bir yandan da hayatın devam ettiğini anlattı. Tatar şu bilgileri paylaştı: "Baktığınızda gerçekten büyük bir felaket. on bir ili etkileyen dokuz saat arayla meydana gelen iki büyük depremden söz ediyoruz. Dünya tarihinde aslında baktığınızda bu kadar büyük boyutta bir anda kırıldığında yaklaşık beş yüz kilometrelik bir yüzey kırığı meydana getiren, arkasından yaklaşık yüz yirmi bin kilometre karelik bir alanda etkisi olan bir başka doğal afet yok." Türkiye'nin bir deprem ülkesi olduğunu işaret eden Tatar, bu sarsıntıların ne ilk ne de son olacağını söyledi. Ülkenin birçok yerinde deprem üretme potansiyeli bulunan çok fazla sayıda aktif fay olduğunu belirten Tatar, bu faylar her an her yerde beş beş buçuk üzeri büyüklükte deprem üretebilecek potansiyelde olan faylar şeklinde konuştu. Bu tür büyük depremlerden sonra çok uzun süre artçı sarsıntıların sürebileceğine işaret eden Tatar şunları kaydetti: "Şu ana kadar otuz sekiz bin civarında artçı sarsıntı meydana geldi. AFAD'ın deprem dairesinin bir yılda ölçtüğü ortalama deprem sayısı yirmi iki bin civarındayken sadece üç buçuk aylık bir süre içerisinde bu depremlerin yarattığı artçı sarsıntı sayısı otuz sekiz bin civarında. Bu çok büyük bir rakam ve bunların bir bölümü zaman zaman beş civarına ulaşabiliyor. Bu tür durumlarda özellikle kaya düşmesi bizim açımızdan büyük bir risk. Adana'da dört öğretmenimizin kaya düşmesi sonucunda yaşamını yitirmesi hala yüreklerimizde bir acı olarak duruyor. O yüzden özellikle yerleşim alanlarında, yerleşim alanlarına yakın yerlerde, bu tür kaya düşmesi olan yerlerde dikkatli olmamız gerekiyor. AFAD'ın bu konuda deprem sonrası yaptığı çok sayıda saha çalışması var. Bu çalışmalar sonrasında kaya düşmesi riski altındaki birçok yerleşim yeri tahliye edildi. Ama hala kırsalda bu artçı sarsıntılar sonrası özellikle kaya düşmesi riskine maruz kalabilecek yerler var."